Sana sevdaya geldim, Rize'den İstanbul'a yürüdüm yaya geldim. Ay vurur aya beyan geldim kapına yayan. Sen değil misin beni ha bu hallara koyan? Ayrıtınaya geldim, sana sevdaya geldim, Rize'den İstanbul'a yürüdüm yaya geldim. Ya ben anlatamadım ya sen anlamayısın, ellere yağmur oldum bana damlamayısın. Ya ben anlatamadım ya sen anlamayısın, ellere yağmur oldum bana damlamayısın. Elimde çiçeklerim çoktur diyeceklerim, aç kapıyı sevdim yoktur gidecek yerim. Boylarına bakarım saçına gül takarım, kız senin gülüşüne İstanbul'u yakarım. Elimde çiçeklerim çoktur diyeceklerim, aç kapıyı sevdim yoktur gidecek yerim. Boylarına bakarım saçına gül takarım, kız senin gülüşüne İstanbul'u yakarım. Ya ben anlatamadım ya sen anlamayısın, ellere yağmur oldum bana damlamayısın. Ya ben anlatamadım ya sen anlamayısın, ellere yağmur oldum bana damlamayısın. Ya ben anlatamadım ya sen anlamayısın, ellere yağmur oldum bana damlamayısın. Ya ben anlatamadım ya sen anlamayısın, ellere yağmur oldum.
Hadi şimdi horon! Devam. Hop. Çok teşekkür ediyorum efendim. Çok sağ olun. Alkışlar size gelsin. Alkışlar minik yavrularımıza gelsin. Engelsiz Yaşam Çocuk Parkı diye hatırlıyorum değil mi? Evet. Bu güzel projede beni, e, ben de buraya gelmek nasip oldu. E, bu projeye katkı sağlamak nasip oldu. Bu anlamda çok mutluyum.